Ayla Hanım. Bak şimdi ben Nuri Efendi ile Meryem'i zar zor eve gönderdim. Siz benim hicabımı verin, biz sessiz sedasız çekip gidelim.
Ay sanki senin oğlunu burada zorla tutan mı var?
Ha sen benim oğlumun burada kalmasını istey misin, istemey misin?
Kaç kere söyleyeceğim. İstemiyorum.
Ha ben de istemiyorum.
E o zaman al oğlunu git.
Gidiyorum, gidiyorum da Ayla Hanım, gün birlik günüdür. Senin kızla benim oğlanı ayırmak için güçlerimizi birleştirmemiz lazımdır.
İyi de biz ne yapabiliriz ki?
Kötü kaynanalık yapacağız.
Aman canım, boş versene sen. Ben senin oğlana yaptım onu, her türlü angaryaya yükledim de çocuk bana mısın demedi.
Huy demez. Benim oğlan inatçı keçidir, hiç öyle şeyler demez, pes etmez. Ben senin kızına kaynanalık edeceğim.
Benim kızıma.
He. Bak sen şimdi gel bakayım benden. Gel. Siz ikiniz bana bir bakın bakayım. Kızım, sen şimdi bana gelin olmak istey misin, istemey misin?
İstiyorum. Hem de çok istiyorum annişim.
Ama bileysin değil mi? Bu o kadar kolay değil.
Gizem şöyle...
Hicabi yerine. Soğan doğrarken gözlerinden yaş gelmiştir. Olmadı, başarısız.
Ama soğan doğrarken her insanın gözü yaşarır. Bu çok normal.
Ben anlamam. Yaş geldi mi? Geldi. Başarısızsın.
Ay, vallahi asla kabul edemem. Yani Hicabi, çocuğum sen böyle Gizem'le evlenince ona sürekli sürekli soğan mı doğratacaksın? Ya ağlatacak mısın çocuğumu böyle?
Yok yok anneciğim, olur mu öyle şey? Ben doğrarım. Soğan bana dokanmaz.
İşte Hicabi ne demekmiş o soğan sana dokunmaz. Sen doğramayacaksın, o doğrayacak.
Ay yok yok. Vallahi ben yok kabul edemem. Ben kızıma bir kere bile soğan doğratmadım.
Ayla Hanım sanki ben Hicabi'ye doğrattım. Olmaz ama böyle olmaz. Bizim evin kuralıdır. Bizim eve gelin gelecek kız soğanı kendi doğrayacaktır.
Ay yok yok. Kızım ben kabul edemem. Yani şimdi sen bunlara gelin gidersen böyle hizmetçi gibi sürekli sana iş yaptırırlar. Yok, kabul edemem.
Annem evde yokken ben doğrarım soğanları.
Ne diyorsun sen ya? Ben soğan falan doğramak istemiyorum Hicabi.
Ee, tamam, aşacağız. Birlikte aşacağız bunu.
Aşmak mı istiyorsun? Tamam. Al, aş o zaman. Al da aş bakalım. Yeter artık ya. E zaten annen de hep kötü davranıyor.
Çok faydalı mübarek.
Niye o zaman?
Ha benim uşağımın gömleği böyle jilet gibi olacaktır.
Aynen öyle Gizemciğim. Aferin, çok güzel gidiyorsun.
Kolaysa gel de sen ütüle o zaman Hicabi. Çok konuşuyorsun ya.
Uy, bu yaka hiç olmamıştır bak.
Olur mu anne? En çok burayı ütüledim ben ya.
Kızım kör müsün, görmüyor musun? Ha burası kırışıktır işte da.
Neresi kırışık acaba? Çok merak ediyorum.
Aha siz de bakın. Kırışıktır da.
Ya anneciğim neresi kırışık bunun ya?
Ula Hicabi sen de körle yattın şaşı mı kalktın oğlum? Görmüyor musun?
O şey yapıyor biraz.
Bu koku nedir?
Yok bir şey, baksana.
Vay, gömleği yaktı.
Ay!
Aa, kaldır kaldır.
Bismillah, bismillah. Şş, tamam, yok bir şey, yok, yok, yok. Bir şey yok anne ya, bu şey olur. Bir şey olmamış ki.
Ütü yaparken gömleği yakmıştır. Başarısızdır, sakardır.
Yalnız bir dakika bir dakika. Sen öyle benim kızıma sakar falan diyemezsin. Haddini bileceksin.
Ayla Hanım, e, sakara sakar denir. Daha başka ne diyeceğim görmüyor musun?
Ya anneciğim olur böyle şeyler.
Olmaz böyle şeyler. Bugün gömleği yakan yarın seni yakar oğlum.
Hicabi, annen ne diyor ya? Annen niye benimle hep böyle kötü konuşuyor? Senin annen bana hep kötü davranıyor.
Tamam, üzülme bıdığım. Anneciğim ama bak Gizem'in kalbini kırıyorsun böyle.
Oğlum, bizim evimize gelin gelecek kız sakar olmayacaktır.
Ama anne.
A- aması maması yok yavrucuğum. Yani bu müezzinle evlenmeyi sen istiyorsun çocuğum yani.
Olmamıştır. Ha üç tabaka kir vardır bunda.
Nasıl olmamıştır ya? Her tarafı tertemiz yaptım. Bak pırıl pırıl oldu.
Olmamış kızım.
Nasıl yani ya?
Kızım nasılı var mıdır? Şimdi sen geçeceksin öteki tarafa, camın öteki tarafını sileceksin. Bu kadar. Geç.
Anne beni iyice temizlikçi kadın yaptılar ya. Bir şey söylesene.
Ne yapayım kızım? Bu kadına gelin olmayı sen tercih ettin.
Süreniz başlamıştır.
Ha bir de süre var yani.
Beğenirsen.
İyi.
Gizem besmele çek. Anne ya şey zor oluyor.
Hicabi ne duruyorsun orada? Gelsene, korkuyorum, yardım et.
Tamam tamam geliyorum. Hadi bismillah gel. Dur.
Tut şunu. Oğlum yardım etmek yoktur. Yardım etmek yok bak, puan kırarım.
Ya anne dur, düşecek kız.
Bak, e, sen bilirsin. Puan kırarım.
Ya anne ne?
Olmamıştır.
Gizem canımın içi, hadi bekliyoruz. Heh.
Buyur anneciğim.
Evet. Sonuçları açıklıyorum. Bu kız, ha bu gördüğünüz kız, Bağ gelin olamayacaktır.
Anne, testi geçememişim.
Aman ne yapalım kızım, üzülme. Zaten bu Hicabi ile evlenecek olsaydın sana çok kötü davranacaklardı. Boş ver kızım.
Anneciğim, Gizem'e bir telafi sınavı falan yapabilir misin?
Olmaz uşağım. Sonuçlar kesindir, değiştirilemez.
Hicabi, senin annen hep bana kötü davranıyor ya. Evlenince de böyle mi olacak acaba? Merak ediyorum. Bak bu işlerin hiçbirini ben yapmam, baştan söyleyeyim ona göre.
Tamam canımın içi, moralini bozma. Biz beraber yaparız o işleri.
Beraber mi yaparız? Ne beraberi ya? Bir iş varsa onu sen yapacaksın, ben yapmayacağım.
Oldu. Çocuğu da hicabi yapsın o zaman. Ulan sen ne diyorsun deli kız?
Bravo kızım, bravo. Ben seninle gurur duyuyorum çocuğum. Yani aferin böyle, hiç kendini ezdirme, hiç.
Ne ezdireceğim anne ya? Tabii ki ezdirmeyeceğim. Kusura bakma Hicabicim. Seninle bu şartlar altında evlenmemiz mümkün değil.
Gizem.
Ne Gizem?
O zaman ben oğlumu da alıp gidiyorum.
Tabii, hadi.
Hicabi?
Gizem.
Hadi oğlum.
Hicabi, hiçbir yere gidemezsin. Bırakamazsın beni ya.
Gitmeyeceğim de işte.
Anneciğim, bak ne olur bizi ayırma. Biz birbirimizi çok seviyoruz. İstediğin kadar kötü davranabilirsin bana. Buradaki bütün işleri de ben yaparım gerekirse.
Hayda, yine başa sardık.
Kızım sen deli misin, divane misin, nesin daha? O kadar kötü davrandım ben sana, kaynanalık yaptım. Gene hicabi hicabi diyorsun. Hadi oğlum.
Ne olur bizi ayırma anneciğim. Bak deli değilim ama deli gibi seviyorum ben Hicabi'yi. Hem sevenleri ayırmak günah değil midir?
Huy sizin yapacağınız işe.
Ay dur, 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 dur. Asiye Hanım, dur Allah aşkına dur. Ay nereye ayol? E hani çocukları ayıracaktık?
Ayla Hanım, geleneksel yöntemler işe yaramamıştır. Başka şeyler deneyeceğiz. Ha kusura kalmayasın.